Abi çok iyi ya. Bir insan bir toynağa aşık olur mu ya? Vallahi aşık olur. Lele, lele, lele. Alo. Alo aşkım, susma.
They give us that thing that they drink with yogurt and salt.
Ayran.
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 Did you ever try it?
You're like, why? Why you mix these two things?
You You tried?
I put there.
I'm from Berlin.
No, I like it. I like it. I like it.
Yeah.
It's really delicious.
You do it. You do it.
I know.
And some cookies, but I don't remember what the cookies were.
No, not milk. It's yogurt and Yogurt, salt,
Simit.
Yeah,
and Adanalı genlerine yenik düşerek bulduğu ilk kaktüsün incirlerini toplamaya karar verdi. Şimdi bir de ters dön.
Aa, ters çıktım ben. Korona nerede gelsin yesin.
Corona!
Did you eat before?
What is this?
Oh.
Come here, come here.
Sit here, sit here.
It's a fruit, right?
Yes bro.
It's poison, bro.
Now is revenge to Corona bro. <laughs> Bro, Turkish name dikenli incir.
Kalınca,
Dikenli incir.
Dikeli incir.
Aynen baba.
Eat it.
Show your reaction camera. Did you like?
Like it or not?
Yeah.
Better than yarasa amına koyayım. Soğukmuş ha. Vallahi kış geldi ya. Arkadaşlar hazırsanız, hazır şehir sakinleşmişken bulunduğum Tilcara şehrine şöyle biraz gezelim, bir şeyler yiyelim. Biliyorsunuz dört tarafımda böyle kocaman renkli dağlarla çevrili. Şu karşıda gördüğünüz turunculu yer şehrin otogarı, çok küçük ama gerçekten aşırı işlevsel. Çünkü burası gerçekten çok turistik bir şehir. Aynı zamanda karşımda da böyle bir yemek aracı var. Küçük bir park. Karşımda hostel ve bar. Bura arkadaşlar dediğim gibi çok turistik ama aynı zamanda Arjantin'in en eski yerleşim yerlerinden biriymiş. 10.000 yıl öncesinden falan bahsediyorlar. Google'da öyle yazıyor. Yani benim gelip kardeş siz kaç yaşındasınız dediğim falan değil yani herhangi bir karbon şeyiyle. Ve aynı zamanda gördünüz ben buraya Salta şehrinden geldim. Salta kuzey bölgesinin en gelişmiş şehri. Burası oraya 5 saat uzaklıkta. Şebekede falan da sıkıntı yok. Aynı zamanda burada da aradığımız her şeyi gerçekten bulabiliyoruz. Çok fazla işporta tezgahlar var. İnsanlar yemek satıyorlar, kuru yemiş satıyorlar. Buranın ünlü api çayını satıyorlar. Buraya ilk geldiğim gün denedim biliyorsunuz ama pek beğenmedim. Eğer denk gelirse size bir daha gösteririm. Öyle.
Öyle. Bakın burada bir ablamız böyle meyveler satıyor. Aynı zamanda da bir polis kadın bekliyor buralarda. Gerçekten güvende hissettiren bir şehir. Bununla tabii bazı vergileri oluyor bizim için. Biliyorsunuz burası yeme içmede yaklaşık 1,5 kat daha pahalı. Konaklamada ise ilk geldiğimizde biz çok pahalı olduğunu düşündük ama biz dediğim gibi hostelde 3000 pesoya kalıyoruz. Şu anki kurla 6 dolar tekabül ediyor. Burada ablalarım buraya özgü tortilla ve pişi tarzı şeyler satıyorlar. Hepsi aynı, o yüzden birkaç tanesini göstermek istiyorum. Hola. ¿Cómo estás? Bakın böyle tortilla satıyor burada mangalda ve aynı zamanda tahmin ediyorum ki api çayı. Api ti?
Api.
Evet.
Api.
Api. Yo quieres tortilla más con Nutella. Yo tengo Nutella. Por ejemplo, ¿tu posible?
Sí.
Da.
Ah, con mortadela.
Sí. <laughs> Yes.
No, dulce de leche. ¿Dulce de leche?
Sí, no, Nutella. Chocolate.
Solo eso nomás.
Sí, tudo.
Ese. ¿Todo?
Sí, todo, por ejemplo, tres, cuatro. ¿Posible? Yo pagar no problema.
Pero bueno, vamos una se desarma.
¿Por qué una?
Digo porque por la parrilla, porque es caliente y se va a romper la masa.
Ah, difícil.
Sí, alguno puede ser, no sé.
Ah, da, un, bunun, vamos.
¿Uno?
Uno.
¿Probamos?
Vamos, vamos. Kadar. <laughs> Baksana. O da ilk defa yapacakmış.
Mortadela.
Tahmin ediyorum ki dediklerinden çıkarttığımla bu sıcak o patlayabilir, yapamayabilirim, kendime güvenmiyorum gibisinden bir şey dedi. Sonrasında bir tane yapmaya ikna oldu. Burada arkadaşlar böyle termos mu deniyordu? Yok termos, dolap mı? Ne diyor? <laughs> Lan iyice Türkçe bitti ya. Onun içinde böyle hamur falan var. Böyle soğuk kalmasını sağlıyor. Aynı zamanda böyle de bir tezgah var. Baksana maşallah nasıl da hızlı ama biz arkadaşlar çok un kullanıyoruz. Daha doğrusu annemden veya herkesten gördüğüm kadarıyla. Ama bunlar hiç bizim gibi bir şey yoğururken falan un atmıyor ve bu kadın da ilk defa mermer kullanıldığını gördüm. Çoğunluğu normalde hep masada yapıyor. Baksana mermer abi, kesinlikle mükemmel bir zeka ürünü. Vallahi helal olsun kız sana. Maşallah sana ya. Burada da böyle tezgahlar var. Onlara adam bir şey almayacağım için şu an onları heveslendirmek istemiyorum ki zaten aynı şeyler. Bir de aynı zamanda burada böyle pişi var. Dice nombre?
Buñuelos. Buñuelo.
Buñuelo. ¿Cuánto sale un?
2 por 300. Hay tortillita, yapi, tecito, café, mate cocido, señorita, tenemos buñuelo.
Aynı zamanda şöyle de bir sos varmış. Nar ekşisini andırıyor ama nar ekşisi olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum.
Ya le vendemos.
Buradan bakınca arkadaşlar daha ne kadar güzel görünüyor değil mi?
Gerçekten çok keyifli. Aha.
¿Algo más?
Ekmekleri de sarsa daha iyi olmaz mı? Por ejemplo,
Sí.
tenés para no mejor. Entendí? No, traductor. Tamam, traductor mejor. Onu anlatmakla uğraşmayacağım. Yaptığın ekmeklerin neden üstünü kapatmıyorsun? Böylece kurumasını engellersin.
Que se seque.
Este ya está cocida. Pasa que si vos le pones acá así, se va a derretir todo el dulce de leche.
Ha, entendí. Ha. Buna böyle dulce hiçbir şey mi ne sürecekmiş onu ısıtınca değil. Anlamadım ki baba. Ama ikna olmadım ben. Yok, beni ikna etmedi.
¿Dónde está la dulce?
Hay tortillitas, jamón, salame, caprese, choclo, aceituna, de bondiola.
Buenas, ¿sí? Hay jamón y queso, caprese, choclo y queso, bondiola y api.
¿Qué le vendemos, señor?
No, no. ¿Quería preguntar dulce hacen?
Dulce,
Estos son dulces, una masita dulce rociada con miel de caña.
Bak o pişi şekerliymiş.
Bien. No, porque veía Nutella ahí.
Ah, sí, él lo trajo y se lo estoy preparando para él.
Ha, bak Nutella sürüyor.
¿Sí?
Ha. Ha.
Así.
Yok, ben tamam, ben diyecektim gel beraber.
¿Está bien? Veamos cómo sale ahí.
Da.
Veamos cómo sale.
Da. Ben adama diyecektim gel beraber yaptırayım diyeceğiz sana da ama maalesef ki
Hola. Hola. Sí, señorita.
bu yapamıyor. Bizden kaynaklı bir şey değil yani.
¿Tienen tortilla? No, no, no.
Bak şu tüm aile geldiler. Buradan Nutella görüp söylediler. Bak şimdi ben şuraya geçeceğim. Bak çikolatalı insanların dikkatini çekti. Bence bunu da yapmalısın artık.
La gente. Creo que deberías hacer esto ahora.
Hay que probar.
<laughs> Seninle beraber 7 tane tezgah aynı şeyi yapıyor. Bence farklılık getirmelisin. Haydi beraber devrim yapalım.
Creo que deberías marcar la diferencia.
Hay api, hay buñuelo.
Hagamos juntos un.
Gracias, muchas gracias. ¿Tú quieres?
No, abrile.
Antes tú come con Nutella o no? No, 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 vamos.
No.
No, no. ¿Quieres, por favor, ir?
Partirla.
Sí. And tú quieres, sí. And para ella también.
No diga nada por el otro, ¿no? No diga nadie, ¿no?
Chica.
Bien. No, un tú quieres.
¿Uno yo?
Para, sí. And por favor, para sí.
Ahí le parto a ella. Bueno.
Gracias, muchas gracias. ¿Cuánto sale? Ah, sí. Yo es que 300 está. Muy rico.
Gracias.
Tamam. Şimdi Nutellalı tortişamız hazır. Bakayım tadına. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Yemin ediyorum mükemmel bir fikirmiş. Bayıldım. Ben oradayken soran aileye de ikram etmek istiyordum. Ama kadın yapamam dedi ve ben aldıktan sonra da onlar gitmişti. O yüzden ben de kadınlara ikram ettim. Karşıda da aynı şeyi yapıyorlar gördüğünüz üzere. Sol tarafta bir otelmiş. Sağ tarafta da böyle hediyelik eşyacılar ve bir tane de kiosko var. Biliyorsunuz mate Arjantin'in yerel çayı ve bunlar da mate bardakları. Kuzeye geldikçe çok daha güzel şekiller görmeye başladım ama ben gerçekten son 6,5 aylık Arjantin seyahatimdeki en orijinal mate bardağını aldım. Bir çiftimiz böyle el örgü şeyler satıyor. Hola, ¿cómo estás? <laughs> Ah, tú mucho linda. Tú también. Bakar mısınız makyajlarına?
¿De dónde eres?
Türkiye.
Ay, genial. Colombia.
Colombia. Ah, ¿cómo te llama?
Azul.
Azul. ¿Tú?
Gustavo.
Gustavo. Mi nombre es Furkan.
Furkan.
Sí.
Ay, qué
Mucho gusto, mucho gracias, mucho lindo, sí. Gracias, gracias. Çok tatlı insanlardı. Aynı zamanda biliyorsunuz kuzey bölgesinin yani Salta, Jujuy, Tucuman eyaletlerinin kaktüsü ünlü. Burada da kocaman böyle değişik duruyor arkadaşlar. Tam bir ele benziyor. Aynı zamanda Tilcara yassı insanlar önüne fotoğraf çekiliyor. Gerçekten çok tatlı bir şehir ve nüfusu arkadaşlar 2010 sayımına göre 6249'muş ve denizden 2450 metre yüksek. Gündüz sıcaklıklarla akşam sıcaklıkları farkı çok ki bugün güneş vardı ama hiç ısıtmadı yani, gölge çok soğuktu. Aynı zamanda çok fazla güzel renklendirme ve grafiti var. Buralarda hediyelik eşya çok yaygın. Ama bana kalırsa hediyelik eşya buradan değil de Purmamarca'dan, yani dün gittiğim şehirden almanız daha mantıklı. Orası daha çok seçenek sunuyor. Ve Tilcara gerçekten oradan biraz daha pahalı bir şehir. Sağlı sollu. Allah gene düşüyordum lan. Tam salağım ya. Yollar dar. Çok tatlı yerler var. Hediyelik eşyaları size dün ve daha önce yeterince gösterdiğim için sizi tekrar aynı görüntüye boğmak istemiyorum. Sadece böyle biraz yürüyelim dedim. Aynı zamanda sağ tarafta gördüğünüz gibi burada da çok fazla tur acentası var.
Biliyorsunuz kuzey bölgesi çok güzel ama şehir merkezleri değil. Hepsi uzak mesafe. Burada da bu abimiz böyle değişik otlar ve zeytin.
Buena.
Hola.
Ay, papa, coca, caramelo.
¿Cómo estás? Sí, ablaymış ya. Gracias. So filmando. Sí.
Mire, mire.
Sí, mucho gusto más. Ahora yo no necesito, disculpa.
Ah, firme, firme, no hay problema.
Ben bunu zeytin sandım da bu patatesmiş arkadaşlar. Bakar mısınız? Yeşil rengi var, sarı rengi var, kırmızı rengi var. This papa?
Papa, papa, papa. Se come hervida o al horno con llama, cordero.
Ah, this indifferente.
Para acompañar al asado.
Para asado.
Sí, sí, yo lo hago hervir un poquito, 5 minutos y al horno.
Ah. Entendí. Bu. Bakın böyle.
Tiene variedades, hay papa dulce, no dulce.
De?
Esta, mire, esta papa. A ver, a ver, esta es dulzona, ¿ves? Se llama oca, papa dulce, esta oca también.
Dulce.
Esta dulce y esta no dulce, ¿ves? Un mix de papina.
2 kilo.
2 kilos.
Sí. ¿Cuánto sale?
2000 y esta kilo 1000.
Entendí. Ah.
Tenés coca, caramelo de coca.
Coca.
Sí, coca para coquear. Bueno.
Bu da aynı şekilde böyle. Kova yazdığıyla koka dedi. Aynı bilmiyorum. Acaba bu anlamadım ki abi. Şöyle bir şey var. Allah Allah. Şöyle bir şey. Şöyle bir krem var. Sigara da satıyor ablam. Aynı zamanda. Aa, this coca.
Coca, coca, sí, para la boca.
Aa, aha. Kokain yaprağı. ¿Cuánto grama?
500, 20 gramos.
500 peso.
Sí, 20 gramos.
20 grama. Burada da böyle bir sürü
Buena.
otlar var ama biliyorsunuz ben tanımıyorum.
Papa de la quebrada, los papinos.
Burada da baharat satıyor ablam.
Se comen hervida o al horno con llama.
Çok tatlı bir insan.
Sí.
Keşke herhangi bir ihtiyacım olsaydı ondan bir şey alsaydım ama ihtiyacım yok yani.
Sí, ahí tenés, levanta nomás 50 pesos cada uno.
Bakar mısınız? Patateslerin daha da küçüklerini görmeye başladık. Gün de yavaştan batmaya başladı ki zaten gene bulutlu bir gündü. Gördüğünüz üzere her ev neredeyse tek katlı %90 oranında.
Gerçekten çok fazla turist var. Arjantinler burada ya ev sahibi ya hostel sahibi ya da bir şey satan insanlar. Geri kalan herkes turist. Hippisi bile gördünüz. Kolombiyalı abi. İthal hippi var. Burada bir park varmış. Sokağa gidiyoruz. Bakar mısınız, adam kafasına da takmış. Öyle. <laughs> Burada da böyle bir şu tatlı şey satıyor. Seyahatte onları takmam çok saçma olur ya. Kolombiya'da ben düşünsene de kafama Pikachu'lu her şeyi takarım. <laughs> Kadın ne kadar güzel kahkaha atıyor ya. Anlamış şu kızın tatlılığına. Bakın burada da böyle bir sürü küçük hediyelik eşyalar, anahtarlıklar, mate bardakları, çoraplar, kalemlikler, çantalar satıyorlar. Aynı dünkü Purmamarca'daki olaya döndü. Çok fazla hediyelik eşya var ama bunlar en azından sistemli. Dün Purmamarca'da bir çarşamba pazarı dahası vardı. Bazı tezgahlarda şallar da olmaya başladı. Kıyafetler. Böyle devam ediyor. Parkın dört tarafında çevirmişler gördüğünüz üzere. Aynı zamanda kocaman bir ağaç var parkın içinde. Ve 3 tane de büst. Kim olduğunu bilmiyorum. Şimdi hep beraber öğreneceğiz. Çok güzel kahkaha sesleri falan geliyor ya. İnsanlar gerçekten neşeli. Yaklaşık 3 gündür buradayım. Herhangi olumsuzluk veya negatif enerji hiç görmedim. Her yerden çok güzel müzikler falan geliyordu. Ama haliyle tatil bitti ve şu anda müzik için erken saat. Gece kulüpleri açsınlar en azından. Dün gece kulübü falan çok güzeldi. Çok fazla turistik. Özlemişiz böyle manzaraları. Ki zaten bizim dün geldiğimiz mekan burasıydı. Ben dün hatırlıyorsanız size bir yere geldik ama gece 2'de başlayacak demiştim. Biz de oraya 2'de kadar beklemedik. Buraya geldik dün. Çok güzel bir canlı müzik vardı. Dağın eteğinde. Çok keyifli ya gerçekten. Bakar mısınız kaçak kaç çıkmışlar. <laughs> İnsan bir sıva çeker abi buraya. Aynı zamanda bakar mısınız? Dağların harbiden eteği diyebileceğimiz yerlere de evler kurulmuş. Arkadaşlar biliyorsunuz bombişe ihtiyacım vardı ve karşıma çok güzel bir şey çıktı. Biliyorsunuz benimki de doğal inek toynağı. O yüzden bunun renk uyumu sağlayacağını düşünüyorum. Bu da kamıştan Bundan alacağım. Bakayım. Benimki de bu boy yoksa evet, bu daha uzun. Aynı zamanda böyle. Bu ne böyle bir sarımsak döveceği gibi aynen. Bakar mısınız? Çok keyifli. Şimdi aynı zamanda böyle krem, tütsüler, magnetler, bileklikler var. Ve böyle çok güzel kolyeler. Si, <laughs> kadının ceketi.
Muy bien. Te la pongo en el sobrecito.
Sí, por favor. ¿Cuánto sale?
800.
Burada çok güzel pançolar olmaya başladı. Böyle rengarenk. Pançoları çok seviyorum ama maalesef ki günlük hayatta benim için kullanışlı değil. Kolsuz oluşu mont giymemi engelliyor ve aynı zamanda ben her gün kolumu kullanmam lazım kamera için. Onu engelliyor, o yüzden maalesef ki şu anki hayatımda kullanamıyorum. Aynı zamanda çok güzel kazaklar da var. Arkadaşlar ben bombişomu aldım. Hava da iyice soğudu, rüzgar çıkmaya başladı. O yüzden anam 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 kurban olayım maşallah. Bak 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 bak. Bak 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 bak, kıyafetin güzelliği. Maşallah. Nereye gidiyorsun sen? Dur dur dur. Ha, dön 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 dön. Ne kadar geniş aldın sen o virajı ya. Aman yavaş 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 yavaş, toparla toparla. Hop maşallah düşürdük. Bence hep beraber düşürdük. Allah'ım esirgesin. Bak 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 bak. Bak bir daha bir daha ablan da kucağında var o da. İkiz mi onlar? Ah. Ama Allah Allah. Vallahi nazar ettik ya çoklar. Ağlamıyordu ama maşallah. Ha, ha, ha. Ötekini de salın. Salın o kuzuyu da ha. Aynı zamanda böyle araba lastiklerini renklendirerek saksı şeklinde peyzaj olarak kullanmışlar. Çok keyifli görünüyor. Ben bu arada keyifli lafını çok fazla kullanıyormuşum. Geçen story'de keyifli yazınca bir takipçim dedi ki Furkan oğlum sen başka kelime bilmiyor musun? Dedim abi ben 150 tane kelime biliyorum toplam Türkçe. Onlarla YouTube yapmaya çalışıyorum işte. Ana burada da çok güzel maskeler var. Hola. Maske değilmiş, şeymiş. Alçı mı artık ne bilmiyorum. Ablam muhatap olmadı benimle. Aynı zamanda böyle küçük saklama kutular falan. Güveçler. Okey.
Hola.
¿Qué le vendemos, joven?
Sí. Por favor, tortilla con queso. Solo.
Jamón y queso, salami y queso, bondiola y queso, aceituna, tomate y queso, choclo o caprese.
¿No tienes solo queso?
No.
Todo, ta.
Ella tiene solo queso.
Ta, solo queso. Ta. Un queso con jamón.
Ok.
Un.
Uno solo queso y ¿Es primera vez Tilcara?
Sí.
Ay, qué lindo, bienvenido.
Sí. Gracias.
500.
Ta.
Joven.
Gracias. Aynı zamanda şu ablamdan bir şey. Hola.
No, se fue, ¿a dónde se fue a comprar tortilla?
Otro. Más. Tudo.
¿Lo mismo que le preparé o otro?
Otro, otro para mi amigo. Sí, más yo pagar todo. Mejor. No mejor. <laughs> Sí. ¿Quieres? Sí. No. Seis.
¿Jamón?
¿Tenés?
Sí.
Solo queso. No, jamón y queso, jamón y queso. Sí.
Dos, una, ¿no? 3, 4.
Una.
Señorita, ¿qué le vendo? 5, 6.
Sí.
¿Se lo pongo miel?
No, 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 miel. No, no gustó miel. Benim normalde planım hepsinden tek tek almaktı ki öyle de oldu ama bu kız ben ondan almadığım başkasından aldığımı görünce üzüldüğünü düşündüm, o yüzden ondan bir tane daha aldım. Kardeşim, go, go, go. Yavrum, sana tortilla getirdim.
Oba.
Aynen. Aynı zamanda pişi aldım. Adam kalkamıyor ki abi, adamı tabuta koymuşuz sanki ya.
Gerçekten ölmeden mezar koy.
<laughs>
Çanakkale.
Çok iyiydi bu. Çok iyiydi. Seni nasıl sedye mi çağırayım, itfaiye mi çağırayım, ne yapayım? Çıkamıyor. Evet, bir tane de hana aldım işte.
Sigo creciendo, soy otro carbón, no voy a imaginar la pena en los demás. Compro aire y si es puro, pago mucho más. No voy a tolerar que ya no tengan fe, que se bajen los brazos, que no haya lucidez. Me voy, y estoy zafando de dolor. Gracias. <laughs> Qué bello. Ay, gracias.
做一个只对自己说谎的哑巴，他说你任何为人称道的美丽，不及他第一次遇见你。时间苟延残喘，无可奈何。如果所有土地连在一起，走上一生，只为拥抱你。去了他的梦，晚安。
Bravo.
Gracias, gracias.
Bir ince pusudayım, yolumun üstü engerek. Bir garip akşamdayım, sırtımı gözler tüfek. Ben senin sokağına ulaşamam yıllardayım. O dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme.